Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım bu haftanın aşk mesajları sevgili Oğlak Burçları için neler söyleyecek? Mahkeme kartı, Kupa Prensi. Evet sevgili Oğlaklar. Burada birisi var. Bu kişi çok güçlü bir insan. E, hayatında, böyle işinde, gücünde ya da kariyerinde çok fazla hedefleri olan, güçlü, e, ne istediğini, ne yaptığını bilen bir insan. Ve bu kişi e, hayatına gerçekten sevebileceği, aşk yaşayabileceği, uzun süreli e, bir aşk yaşayabileceği birisini istiyor. Bu kişinin seninle bağlantıda olduğunu görüyorum. Bir şekilde bağlantıya geçmiş ya da bu hafta geçecek e, görünüyor. Ve bu kişinin enerjisi sana o kadar çok yoğun gelecek ki e, onun hani doğru kişi olduğuna ya da seninle ciddi bir şekilde ilgilendiğine e, hmm, gerçekten bu kişi diğerleri gibi değil, biraz daha farklı diyeceksin ve bu enerjiyi hissedeceksin diyor kartın mesajı. Kader çarkı, kupa onlusu, yıkılan kule. Burada evlilikle ilgili bir sıkıntı görünüyor. Belki ilişkinin ciddi olması ile ilgili geçmişte senin hayatında yaşadığın hayal kırıklıkları var. Belki bir e, yüzükten dönmüş olabilirsin ya da hani e, evlenme teklifi beklerken terk edilmiş olabilirsin sevgili Oğlak. Bu kadar yoğun bir şey hissediyorum burada. E, ve bu yeni kişi her ne kadar enerjisi sana çok iyi gelse de hep bu e- geçmişte yaşadığın korku, buradaki e, kitlenmiş alan seni şüpheyle e, o kişiye bakmaya zorluyor gibi. Yani tam güvenemiyorsun gibi görünüyor. Tamam, bu kişi çok iyi işinde gücünde, bana yaklaşımı da iyi ama ya bu da öbürü gibi olursa gibi bir korku olabilir içinde. Kartlar diyor ki bunu karşı tarafa yansıtırsan eğer o senin kendine güvenmediğini hissedecek ve karşındaki insan kendine güvenen kişilerden hoşlanıyor. Ne istediğini bilen kişilerden hoşlanıyor çünkü kendisi de öyle. Hani pat orada pat burada sürekli bir alternatif peşinde koşan kişiler değil, gerçekten uzun vadeli ilişki düşünen birisini arıyor diyor. Ee, onun hakkında yanılma diyor kartlar burada özellikle vermiş. Peki devam edelim. Bak, burada o geçmişten gelen kişi var, söylediği şeylerle e, konuşmalar yapıyorsunuz ama bir yere çıkmıyor olay. Hiçbir sonuç alamıyorsunuz çünkü bu kişi sadece ve sadece kendi dediğini doğru kabul ediyor. Kendi dediği dışında hiçbir şey kabul etmiyor. Ee, istediği kadar geçmişten gelsin, seninle konuşmaya çalışsın. Eninde sonunda geleceğiniz nokta yine aynı. Ee, biraz narsist bir kişi, sadece kendini düşünen bir kişi ve sen bunu kabul ediyorsun ve artık hani pes ediyorsun. Bu kişiyle uğraşmak istemiyorsun çünkü, çünkü orta yol yok. Her seferinde hani tamam diyor, bir araya geliyorsunuz, iki dakika sonra gene her şey eskisi gibi oluyor. Ee, sevgili Oğlak, ben hani burada o kişiden belki de uzaklaşabileceğini hissettim. Ve buraya baktığımda bu hafta çok güzel bir buluşma var. Sanki birini hayatından uğurluyorsun ve yeni birisini hayatına alıyorsun. E, bu hafta da yüz yüze bu görüşme gerçekleşiyor görünüyor. Çok sağlam temeller üzerine oturabilecek bir ilişki. E, sen belki yeni bir ilişkiden çıkmışsın ama bu ilişki farklı. Hatta üç elementi birden vermiş, dördüncüyü de görüşmede veriyor. Hem aklına kalbinde bir yer e, edinebiliyor bu kişi, hem de sağlam. Sen de çok seversin hani sağlam olsun, iyi olsun, doğru olsun. Böyle bir insanla bu hafta bir yüz yüze görüşmen olabilir gözüküyor. Peki, şimdi aklından kalbinden geçen soruları sor sevgili Oğlak Burcu. Bakalım, aa buraya bak, farklı desteden kart gelmiş, görüyor musun? Bu da senin kısmetin. Demek ki burada bir şey var farklı. Ee, bakalım bunu da çekeceğiz, açacağız sevgili Oğlaklar. Ee, odaklan sorunu sor bakalım. Üç tane soru sorabilirsin. Ya da istersen tek soru sorabilirsin, nasıl istiyorsan. Bu arada eğer ki detaylı uzun tarot yorumları istersen, sen sor biz cevaplayalım istersen aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin sevgili Oğlak Burcu. Peki açıyorum kartları. Aa, gelen kart çok sürprizli. Şimdi burada diyor ki sen bir konuda inat etmişsin. Ee, söylediğimin arkasındayım, asla geri dönmem diyorsun. Bu noktada tavrın kesin ve net ve buradan geri adım atmaman gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü geri adım atarsan burada hani bütün o kurduğun şey bozulabilir. Hani kararını vermişsin, arkasında dur diyor. Burada da e, etrafınızdaki insanlardan kaynaklı bir negatiflik olabileceğini söylüyor. Ve burada da yepyeni harika bir başlangıca işaret ediyor. Çok sürprizli bir başlangıç hayatında olabilir. Aşkla ilgili belki de bu hafta o yüz yüze görüşeceğin kişiyle harika bir başlangıcınız var sevgili Oğlak Burcu. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bireysel sorularınız için de melysid nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.